üç, iki, bir. Aa, koptu. Çok güzel kanka.
Suat abi. Levrek gibi olmak lazım abi.
Levrek gibi düşün.
<laughs>
Mesut yapıştırdı, çok güzel. Aynı sistem.
Aa, oha. Gidiyor. Oha. Sana bundan sonra passport Suat diyeceğim. Evet Suat abi, herkese merhaba dedim ben.
Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün levrek avlayacağız arkadaşlar. Daha önce gece su üstüyle levrek avlamıştık. Işıklı ortamlarda da nasıl avlanacağını anlatmıştık ama şu anki durum çok çok farklı. Mesut'la bugün bunu işleyeceğiz. Geçen gün çok güzel bir yöntem bulduk.
Ders niteliğinde. Yani ben test ettim.
Aynen.
İnanılmaz. Yani test ederken hem güldüm hem tuttuğum balığa da inanamadım abi. Tebrik ediyorum tekrar seni bu arada. Kısaca girdim.
Estağfurullah. Ya şöyle bir durum var. Şimdi merada ışık var. Su üstüne atıyoruz. Dalarlı sahteler, küçük boy sahteler, silikonlar, aklınıza ne gelirse denendi bunlar. Fakat hiçbir şekilde balık takip bile vermiyor. Tabi orada biz de demoralize olmuşken merayı da izleme fırsatı buluyorsunuz. Yani acaba ne atsak da bu balığın dikkatini çekebiliriz diye düşündüğünüz oluyor.
Ama yani bir şeyin kuyruğunu keserek atıp yakalamak da.
Tabi şimdi tabi ya işin gırgırı şamatası bir yana gerçekten bir ay boyunca o kadar balığın içinde bir tane balık alamadım. Şöyle bir durum var. Merada o kadar küçük bir yem sürüsü geziyor ki hayvan bunların peşinde. Avlanma psikolojisinde de değil. Fakat canı istediğinde kalkıp bir tanesini aradan çekip tekrar tabanda gezmeye devam ediyor.
Evet, iç, içgüdüsel olarak da avlanma içgüdüsünde olmadığı için kandırmak öyle çok mümkün değil yani.
Yani tabii değil. Aynen değil. Tabii tabii yani dolayısıyla biz de neden balık tutamıyoruz konuşurken ya silikonun şöyle kaç santimdir kanka o? üç santim var mıdır? üç üç buçuk diyelim.
Yani üç santim falan taş çatısın.
Yani üç üç buçuk santim zaten gittiğimizde de bunu size uygulama olarak anlatacağız. Böyle ortamlarda eğer bu şekilde bir tepkiyle karşılaşıyorsanız eğer balıkla e, bu taktiği yine denemenizi tavsiye edeceğiz. Hatta bizim renk skalamız geniş olsa kanka, mesela şeffaf ya da glow olacak. Şimdi biz kemi, e, U V beyaz atıyoruz baktığınız zaman.
Evet.
Ama e, suyun da rengini veya ayın da durumunu hesapladığınız zaman aslında glow renk ve aynı zamanda şeffaf simli renklerde fark yaratacaktır diye düşünüyorum. Tabii zaman kısıtlı olduğu için biz gidiyoruz, skor yapabildiğimiz kadar e, bakıyoruz, yakala bırak, işin keyfindeyiz biraz da ama burada da teknik bir av var sonuçta.
Kesinlikle.
İşte bu tekniği de sizlere tabii sizlere tekniği aktarmaya çalışacağız.
Fazlasıyla teknik.
Yani silikonu attığımızda e, nasıl söyleyeyim, kamışı dikip suyun üzerinden çok yavaş o yem sürülerin arasında gezdirip levreyi kandırmaya çalışacağız. Bundan sonrası Mesut'ta artık adada görüşmek üzere. <laughs>
Süper. O zaman biz herkese merhaba deyip rastgele diyoruz.
Yola çıkma zamanı dostlar.
Ve yola çıkıyoruz.
Yusuf, bunu nasıl alacağım bilmiyorum.
Evet, Suat abi aldı. Atmadan önce de dedi ki ben
Ya çok iri bir levrek ya da sağlam bir lüfer geliyor arkadaşlar.
buraya buraya dedi.
Çok güzel levrek, çok güzel balık.
Abi helal olsun. Sessiz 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 sessiz, çok güzel. Görüyorum şu an balığı.
Bakayım levrek. Çok.
Görüyorum şu an balığı. Helal olsun. Abi ver kamışı bana. Elinle al hemen.
Dur kaldırma.
Tamam tamam tamam.
Harika bir balık. <laughs> Kanka çok güzel.
Oğlum. Abi tebrik.
İlk hamle müthişti.
Sessiz. Çok güzel.
İlk hamle müthişti.
Çok güzel boy.
Ama ne dedim kanka?
Sana helal olsun. Yani yine şifreyi çözdün ya.
Çok güzel patladı.
Sana bundan sonra password Suat diyeceğim. <laughs>
Kanka bak buranın levreği, gel bak yanaş bir. Bak buranın levreği aç kanka.
Levreyi çekiyorum şu an.
Gebeş değil hayvan bak.
Evet.
Mide içine çekik ve uzun.
Abi sana helal olsun.
Eyvallah kardeşim.
Mükemmel balık. Vallahi çok güzel balık. Yani bir de hani su üstüyle almış olman acayip keyifli.
Çok güzel patladı ama ya.
Ben şimdi videoyu kesiyorum.
İlk vurdu alamadı.
Herkese görüşürüz diyorum. Çalışmaya devam ediyorum. Arkadaşlar çok sesli sesli konuşmuyorum. Yemler bunlar, tamam mı? Mesela bakın önümüzde bir tane ispende kaldı. Bu arkadaşlar bunları yiyor. Yani balığı aslında görüyoruz. Altımızda her yerde. Her şeyi deniyoruz. Ama kandırması hiç kolay değil. Mesela şuradaki levrek. Bu levrek, kefal zannetmeyin. Şu an acaba balıklar gözüküyor mu bilmiyorum ama yavrular gözüküyor. Altında da levrekler, ispendekler geziyor. Bakın mesela iki tane oradan. Bunlar kefal değil. Yani balık keyfine buyruk zaten. Suat abi ben galiba bugün seni izleyeceğim ha. Ne diyorsun bu işe?
Estağfurullah.
Abi helal olsun. Gittin su üstüyle aldın.
Yalnız bu da onunla aynı boy gibi.
Of, pofluyor pofluyor abi.
Çok iyi.
Sessiz ve derinden. Oo, çok güzel.
Çok güzel boy.
Oo Suat abi.
Onda da patlıyor.
<laughs>
Mesut çok güzel boy kanka.
Suat abi. Aa, oha Suat abi. Gidiyor. Oha Suat abi. Sessiz oluyorum. Kaldır kaldır. Ananı.
Çok güzelsin be oğlum.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Sana sadece helal olsun diyorum.
Ama estağfurullah kanka. <laughs>
Sana... <laughs> Hani bak hürmetkar bir adam böyle birinin karşısında geri geri gider ya bak. Geri geri gidiyor şu an. Götümü dönmüyor sana.
Çok güzel bir levrek.
Sana harbi helal olsun.
Birazdan size tekniği göstereceğiz. Teknik çok basit. Biraz komik gelebilir ama
Teknik çok basit ama bir tek ben yapabiliyorum diyeceksin <laughs> Suat abi.
biraz sakin. <laughs> Biraz sakin ve sabırlı ve sürekli tetikte olmanız lazım. Çünkü attığınız materyal çok hafif ve bir o kadar yavaş sarım. Levrek suyun üstünde gezen küçük gümüşlere vuruyor. Muhtemelen karanlıkta bunu da öyle sandığı için e, o şekilde devam ediyor hayatına. <laughs>
Mükemmel. Abi tebrik ediyorum. Mera akvaryum ama hepsi çok nazlı ya. Ya bu abi bak. Bu adam şifreyi çözmüş. Bakın arkadaşlar. Bu adam hiç normal bir şekilde balık avlamamış. Bak. Mikro sandal kitler ya da o tarz bir silikonun kuyruğunu kesmiş abi. <laughs>
Silikon parçalanmış bu arada kanka, biliyor musun? Hemen ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsun?
Sırtını çevirip arkadan devam kanka.
Tabii.
Yabana gitmesin.
Ne yapıyor? Bu silikonu küçültüyor. Çünkü hayvan çok nazlı. Kuyruğa saldırı yaptığı zaman almıyor. Silikonu küçültüyor. Zoka iki gramdı değil mi abi?
Aynen.
Jiket.
Ve mümkün olduğu kadar düz takmanız lazım.
Dümdüz. Sanki hiç kuyruk aksiyonu yok gibi. Normalde kuyruk aksiyonu deriz ama ben Suat abi bana ilk dediğimde gülmüştüm. Ama adam alıyor abi. Hatta dün, yani dün değil bundan bir önceki avda biz de aldık yani. Acayipti. Bir şey diyemiyorum. Sadece balık. Yani çünkü hava karanlık olduğu için balık aldıktan sonra çekebildik ya hep.
Aynen öyle.
Alışanları yok. Çünkü karanlık, aksiyon kamera görüntüleri maalesef çok kötü. En azından e, atıp nasıl çektiğimizle alakalı da birkaç görsel olsun.
Mesut, Mesut.
Evet. E, oo.
Babayı çek Mesut. Babalar gelmiş. Mesut dur.
Oo, abi.
Altta geziyorlar, alalım.
Abi aynı zamanda at. Bir de ne yaptığını da bir göstersene ya.
Hiç hareket etme.
Biraz merada tabii saklanıyoruz. Atıyoruz. Olabildiğince yavaş ve sahteyi suyun üstünden getiriyoruz. Abi bunlar çok büyük abi.
Alacağız kanka, dur.
Hadi. Hazır videoda bir tane yapıştır abi. Olabildiğince yemi suyun üstünden getirmeye çalışıyoruz. Aynı yemlikler gibi, kaçışan bir yemlik gibi. Abi dönüyordu biliyor musun?
Güzel boy kanka, o da aynı.
Abi helal olsun be.
Bir bakayım.
Vallahi var ya.
Levrek mi bu da?
Levrek levrek.
Vallahi güzel boy.
Çok güzel boy.
Kanka hiç şeysiz aldı
Es.
Ay nasıl geliyor ya?
ya, mübalağasız aldı yani.
Esnemedi bile vallahi.
Kefalle mi aldın sen onu? Yok abi.
Yo yo silikon.
Silikone. Yutmuş kanka.
Vallahi.
<laughs>
Abi helal olsun.
Yutmuş.
Bugün başka bir şey diyemiyorum sana. Helal olsun diyorum.
Estağfurullah kardeşim. Çok güzel yutmuş.
Helal olsun vallahi.
iki gram zoka. <laughs> Mesut ne çekiyorsun?
Abi levrek.
Levrek mi? Yo tral.
Yo.
Yo akya palazı, palazı mı?
Oo. Abi bunlar mı yiyormuş?
Dur bakayım.
Abi bu gezdiriyor akyapalazı bu.
Emin misin?
He.
Yok be oğlum. Tral galiba.
Tral tral o.
Tral tral çok güzel tral. Tuğrul abi tral var, dikkat et. Mesut yapıştırdı çok güzel. Aynı sistem.
Kamışa bak.
Kaldır kaldır. Dur getir ben alayım dur.
Abi ben
Şey lider çok ince.
kaldıracağım.
üç, iki, bir. Aa koptu.
Tamam olsun, önemli değil.
Koptu lan, pıt dedi elimde kaldı.
Lider çok ince.
Eyvah. Çok güzel traldi ya.
Olsun olsun olsun. Keyfini aldık yani. Çok çok güzeldi yani.
Ya vallahi var ya, aslında yavaş kaldırdım ama.
Ama orada oynattıkların içinde pıt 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 vuruyordu.
Evet.
Silikona da çok keyifliydi ama bak orası kaynıyor abi. Bence trale çalışalım oraya.
Olur bakalım.
Tamam, herkese rast gelsin.
Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar çok güzel bir ispende kaldık. Kuyruğu biraz parçalanmış.
Suat abim bugün ne atarsa, neye atarsa alıyor.
Yok ya öyle bir şey yok.
Ya ben var ya şanslı.
Şans işi ya. Şunun taklidine bir baksana ya. Evet gönderiyoruz ait olduğu yere arkadaşlar.
Ağza bak. Aynen abi. Balık aldık ama küçükleri de saldık.
Sağ olun.
Biraz önce şurada çektiğim, geziyor dediğim balığı Suat abi dur hele sen mi dedi. Suat abi ki. Arkadaşlar ben bugün izlemeye gelmişim ya. Adam yanımda şov yaptı ya.
Ya yok öyle bir şey.
Adam yanımda, baksana bak. Bak mesela şu an levrek çok mutlu, anladın mı? Hani bu adamın ellerinde olduğu için çok mutlu.
Çok güzel değil mi kanka?
Bize gelince gözleri korkuyor. Bu adama gelince mutlu oluyor ya.
Gidiyor. Gidiyor kanka. <laughs> Üstüne süreceksin abi, üstüne üstüne.
Tebrikler abi. Tebrikler abi. Tebrikler.
Son.
Boylar çinko ya. Of.
Boylar çok güzel.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana da levrek çok yakışıyor be. <laughs> Hani bilmiyorum da yani.
Levrek uzmanlık alanımız ya. Ya levrek farklı bir balık ya. Levreği kovalamak için biraz da sabırlı olmak lazım.
Levrek gibi olmak lazım abi.
Levrek gibi düşünmek lazım.
<laughs>
Boylar çok iyi be.
Evet Suat abi. Şimdi ben çok kısa bir şey söyleyeceğim. <laughs> Yorulduk ama ben zaten bugün kameramanlık yaptım abi. Yani ben <laughs> üstün teknikler izledim.
Estağfurullah.
Değişik değişik yem takma stilleri, aksiyon stilleri, ne bileyim.
Ya kanka biz seninle bir araya geldiğimizde tekniklerin bir önemi kalmıyor ya. Vallahi çok yorulduk arkadaşlar. Saatte bir buçuk iki bandında galiba, yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Ee, tabii her meranın kendine özgü bir av stili var. Her balığın merada rağbet gösterdiği boylar olsun, renkler olsun. Biraz bunları aktarmaya çalıştık aslında. Su üstüne tepki almamız güzel oldu. Ama yine yani videonun asıl teması olan yüzeyden iki gramla çektiğimiz küçük silikonlarla da balık aldık. Fakat tabii ışık arkada kaldığı için bunu size GoPro ile yansıtamadık. Olsun. Gittiğiniz yerlerde mutlaka deneyin. Bunları tavsiye ederiz. Özellikle balık hiçbir şeye e, reaksiyon vermiyorsa özellikle e, bu tarz şeylerle uğraşabiliyorsunuz maalesef. Çünkü bu şifreyi çözmemiz en az bizim bir ayımızı aldı bu arada.
Bir de bu ana gelene kadar neler neler denendi değil mi abi?
Aynen öyle. Çok materyal denedik.
Yani
Karides olsun. Ama bugün güzel oldu yani.
bak hala
Bu arada hala patlıyorlar. Artık o balığın ne olduğunu bilmiyoruz.
şu an
Tabii görmüyoruz.
evet.
Karanlıkta.
Bu tarz bir oynak tarafına attığımızda bir tane tral geldi ama onun tralini yapacağını çok da zannetmiyorum.
Aynen. Ee, tabii belli de olmuyor artık yani. Denizin içini bilemiyoruz arkadaşlar.
Abi sen balık tutmaktan yorulmuşsun.
Ben çok yoruldum yani.
Ben bunu anladım.
<laughs> Bir de teknenin liman kaydıyla uğraştım bugün.
<laughs> Ama e, e,
Koşuşturmam vardı. Yarın inşallah belgemiz de geliyor.
süper. Tekne de zaten çok cix.
Yine Mesut'la beraber güzel avlar yapmaya devam edeceğiz. Ee, bunlar tabii başlangıç, yavaş yavaş eski formumuza kavuşmayı düşünüyoruz yani yavaş yavaş. Balık da başlayacak zaten artık.
Vallahi bu senin antrenmansız halinse abi. <laughs> Antrenmanlı halinin yanına bir daha gelmem.
Ya bu nasip. <laughs>
Elimden telefon eksik olmadı. Hayır, sen eline levrek alıyorsun. Biz elimize telefon alıyoruz abi yani. Bu iş bu iş böyle
Ya o estağfurullah ya, bu biraz da nasip işi dediğim gibi.
ağaçtan ağaca çıktık abi yani.
Ağaçtan ağaca atladık ya.
<laughs>
<laughs>
Vallahi arkadaşlar herkese rast gelsin diyelim.
Olsun olsun.
Suat abiyle muazzam bir gündü.
Herkese rast gelsin. En güzel avlar sizlerin olsun. İnşallah sizlere daha güzelleri nasip olur. Biz bugün limit üstü üç tane balık kandırabildik. Ufakları da saldık arkadaşlar.
Bir bakayım. Şöyle bir
Ulan levrek ne patlıyor be oğlum. Devam mı etsek ya?
hala abi sabahlasak mı ya?
Allah. <laughs> Neyse artık yapacak bir şey yok.
Hadi herkese rast gelsin diyelim.
Herkese iyi geceler. Herkese iyi akşamlar.
İyi geceler.
Hadi bakalım. Gidelim.
Hadi bismillah.
Gidelim ve yatalım kanka. Yorulduk be.